Bugün size tavus kuşunu göstereceğim.
Hadi göster bakalım tavus kuşunu.
Evet.
Nerede?
Evet.
Gel göster. Naime.
Oh.
Naime, bu hangi hayvan?
Tavus kuşu.
Bakalım tavus kuşuna. Evet, çok güzel bir tavus kuşu.
Gelin bak renginin güzelliğini şuradan inceleyelim.
Çok tatlı değil mi Zehra?
Evet.
Zehra, beğendin mi?
Çok tatlı. Evet.
Naime, sen beğendin mi tavus kuşunu?
Evet baba, arkaya bak, orada da zebralar var.
Nerede?
Arkada.
Aa evet, orada da zebralar var, bir de deve kuşu var.
Hı.
Evet.
Buraya gel, buraya bak. Şuradan bakabilirsiniz. Bak zebralar, deve kuşu hepsi orada.
Bu da tavus kuşu.
Oğlum bu ne yapıyor ya?
Bize bakıyor.
Hadi gelin zürafalara bakalım.
Hadi devam edelim Naime.
Tamam. Ya baba, fili göreceğiz mi?
Fil de göreceğiz.
Veya eşek.
Beğendin mi Naime tavus kuşunu?
Eşek. Ama kanatlarını açtı, daha güzel oluyor.
Kanatlarını açtığı zaman çok güzel oluyor.
Kanatlarını aç.
Rengarenk oluyor.
Kanatlarını aç. Kanatlarını aç. Kanatlarını aç. Kanatlarını aç.
Zehra kanatlarını aç dedi ama açmadı.